Kuzey Irak'ta icra edilen Pençe-Kilit Operasyonu sırasında hain terör örgütü tarafından üs bölgesine taciz ateşi açıldı. Teröristler tarafından açılan taciz ateşi sonucu piyade uzman çavuş Eyyüp Uğurlu şehit oldu. Babası, üvey annesi ve kardeşleri tabutunu öperek şehide veda etti. Hain saldırı sonucu şehit olan piyade uzman çavuş Eyyüp Uğurlu, Gaziantep Bahaeddin Nakıpoğlu Camii'nde öğle namazına mütakip İl Müftüsü Doktor Hüseyin Hazırlar'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Cenaze namazına Gaziantep Valisi Davut Gül, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Nihat Pakdil, Tugay Komutanı Tuğgeneral Hacı Halil Osman, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hidayet Arıkan, İl Emniyet Müdürü Mustafa Emre Başbuğ, AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Nejat Koçer, Ali Şahin, Müslüm Yüksel, Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Bayram Yılmazkaya, Gaziantep Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Karataş, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, şehidin ailesi, yakınları, silah arkadaşları, kent protokolü ve binlerce vatandaş katıldı.
Biz buna iman ediyoruz. Şehitlerimiz Firdevs cennetindedir. Ama onlara bunu reva gören